Herkese merhabalar. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşırı derecede psycho bir fikir deneyeceğiz. Köyü basacağım zaten. Bu ligde ganimeti kasamam. En iyisi kupa düşmek olacak. Ve dünya kupa düşme rekorunu kıracağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Be- belki de böyle bir rekor yoktur. Bu rekorun ilk sahibi biz olabiliriz arkadaşlar. Dedim ki Titan Lig'deyim ve kupa düşeyim ve bunu da artık en hızlı şekilde nasıl düşebilirim? En hızlı şekilde arkadaşlar. Sağ üst tarafta veya sol üst tarafta kronometre olacak. Oradan siz de takip edebilirsiniz. Kupa düşme kısmında düşüş sırasında arkadaşlar hızlandırma yapacağım tabii ki de. Böyle yavaş yavaş izlemeyeceksiniz. Aşırı derecede sıkıcı bir video olur. O yüzden oraları hızlandıracağım. Şu an yanımda kronometre var. Ben başlatacağım. Başladığım dediğim anda da e, videonun ek, hani ekranda başlayacak kronometre. Şu an Titan üçteyiz ve hala yıldız bonusunu tamamlayamadım. Gerçekten ganimet alamıyorum arkadaşlar. Son darbeyi zaten dün yedim. Eksi otuz iki yedim arkadaşlar. yüzde kırk sekizde kaldım. Dedim ki artık bu ligde kalmak istemiyorum. İyice sıkıldım bu ligden. Hani derler Titan liginden sıkılır mı insan? Gerçekten sıkıldım burada. Savaşlar yapamıyorsunuz, yapamıyorsunuz arkadaşlar. Köyler sizden güçlü çıkıyor. Sürekli köy binası on bir on bir. Hani on çıksa dalacağım. Çıkmıyor arkadaşlar. Bir de yarım saat köy araması falan. Gerçekten çok sıkıcılaştı burası. Ben dedim ki en iyisi kupa düşmek ve köyü de basacağım yakın zamanda. O yüzden hala kanalıma abone değilseniz abone olup bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve köy binası on bire geçince arkadaşlar efsane videolar gelecek. Bu arada bir anket hazırlayacağım arkadaşlar. Sağ üst köşede çok konuştum biliyorum ama bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sağ üst köşede bir anket oluşturdum. Kan klanıma bu popcorn, hani asıl klanıma diyorum ki kanaldaki abonelerimi buraya alayım. Şu an bayağı bir temizlik yaptık arkadaşlar. on beş kişiyiz. Gördüğünüz üzere on beş kişi bayağı bir temizlik yaptım klanda. Ve dedim ki kanaldaki abonelerimi buraya mı alayım? Bunun için ankete katıl, sağ üst köşede evet ve hayır gibi bir şey olacak. Ona katılırsanız çok çok sevinirim. Hadi bakalım, ben başta dediğim anda kupa düşme merasimi başlayacak arkadaşlar. üç, iki, bir, başla.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you,
Evet arkadaşlar, şu an Kristal ikiye düştüm. Gerçekten şu an e, gerçek süreyle, hani hızlandırılmış süre dışında arkadaşlar, normal gerçek süreyle yirmi dakika oldu. Zaten gördüğünüz üzere kronometrede gözüküyor. yirmi dakika oldu. Hatta yirmi dakika on sekiz saniye olmuş, durdurmayı unuttum ben. Neyse, yirmi dakikada Titan'dan Kristal'e düştük arkadaşlar. İlk başta gördüğünüz üzere düşme kısmında bayağı bir köy araması gerekti oyunun. Oy oy, güzel bak, güzel ganimeti var bu arkadaşımızın. Hem saldırıda hem saldırı yaparken konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi nereden Ay Yıldız, bu Türkmüş ya, Murat kardeşim benim. Bir dakika, şuradan hemen bir klan kalesini kontrol edelim. Güzel, klan kalesi boş. Şu an nereden dalsak sağ üst sol üst. Bence yukarıdan dalmayı tercih ederim ben. Şimdi e, arkadaşlar şu okçu barbarlarımızı bırakalım hemen. Güzel, şuradan bir yol açalım. Şimdi arkadaşlar ben e, oraya odaklanmıştım da hemen ha, hasar yedikten sonra güzel hemen. Şimdi arkadaşlar kupa arama kısmında bayağı bir zorlandı. Çünkü Titan Lig'de yarım saatte bir kupa, yani köy arıyor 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 ta ki çıkana kadar bayağı bir sıkıntı yaşadık o konuda arkadaşlar. Ama hiç ama hiç sıkıntı değildi bizim için. Yaklaşık yirmi dakika on saniye ya da on beş saniye olsun bizim için gibi bir sürede hallettik bu işi. Gerçekten bayağı bir zorlandım kupa düşmekte arkadaşlar. Zor bir iş, gerçekten zor bir iş. Kupa kasmak olsun, kupa düşmek olsun. Bir aralar bir kupaya kadar düşmeye çalıştım. Oyun izin vermedi zaten. Hala izlememişseniz kartlar kısmında bulabilirsiniz o videomu da. Gördüğünüz üzere şu an kraliçemiz gidiyor X N'e göre. X N'e göre. Göre ne ya? X N'e arkadaşlar. Oradaki hava savunmasını alsın da. Sonrası mühim değil bizim için. Bakayım alabilecek mi? Güzel aldı. Hemen hop onu indirsin bakayım. Güzel, şimdi o, buradan hemen tazılarımızı atalım arkadaşlar. Bir tazıyı buradan, bir tazıyı buradan atayım. Hemen balonlarımızı güzel bir şekilde balonları fırlat. Balonları fırlat.
Hemen şurada aa kale ta tazı almamışım, şaka gibi. Şuraya hız büyülerimizi atalım. Şuraya bir dondurma büyüsü güzel. Şuraya bir öfke büyüsü iyi iş yapacaktır arkadaşlar. Zehir büyüsünü atacak bir yer kalmadı. Zehir büyüsünü nereye atsak bilemedim. Şimdi hop buraya bir hız büyüsü daha atalım arkadaşlar. Bakalım öfke büyüsünü nereye atacağız? Şuraya bir öfke büyüsü güzel. Şimdi buraya da bir bebek ejder, hemen kraliçe içeriye doğru gitmesi için arkadaşlar bebek ejder orada iş yapacaktır. Şurada hemen köy binasını da alsak bizim için güzel olacak. Şuraları minyonları serpiştireyim. Hop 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 hop. Kraliçeye basmayı unutuyordum. Kraliçe. Hemen kraliçeye de bastıktan sonra arkadaşlar şu zehirlerimizi hiç kullanamadık bile ya. Şaka gibi. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Şuradaki bir minyonu kalmış, onu da atalım. Atacak bir yer kalmadı. Q üç demişiz resmen arkadaşlar. Hop, yirmi yedi saniyemiz kalmış. Bakalım üçleyebilir miyiz acaba? Merak ettim ama sanmıyorum üçleyeceğimizi arkadaşlar. En azından kraliçemizin canı yükselsin. Şifacılar burada işe yaradı ya. Bayağı bir işe yaradı. on yedi saniyede acaba köyü alırlar mı merak ettim. Bakalım. Şu an gayet on saniyede bence alırlar. Alırlar ya. Köyü alırlar. Yakınlaştırayım biraz. Alırlar ya. Rahat bir şekilde. Yaklaşık bir elli bin, otuz bin, seksen bin gelecekmiş. Yuh. elli bin altın, seksen bin. Hop. İksir geldi. Tam da son saniyede aldık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere beş yüz on iki bin ganimet ne demek ya, mükemmel. Gerçekten mükemmel. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Ordumuzu da eğitelim arkadaşlar buradan. Eğit orduyu. Ama şuradan yanlış giden bir şey var. Heh, şöyle daha iyi olacaktır. Şu ordumuz kısmından tazı ve zehirimizi de isteyelim. Tekrardan bir eğit isteyelim. Şuradaki bunu silelim arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. Tekrardan heh, zehiri de bastık. Güzel. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ankete de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum abone olmanızı. Ve videoma da like atarsanız çok çok sevindirirsiniz beni. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.